Bayanlar baylar, sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Namaste mi diyoruz?
Namaste.
Namaste, namaste.
Namaste.
Evet. Hintli kardeşim Dip'le beraber neredeyiz? Arkamdaki manzaradan görmüş olduğunuz üzere Göreme'deyiz. Son bir yıldır özellikle ben buraya, yani bu adamın elinden çıkan butter chicken'ı yemeye geliyorum. Doğru mu?
Doğru.
Doğru değil mi?
Doğru.
Diyoruz ki bir butter chicken olsun da yiyelim diyoruz.
Kesinlikle doğru.
Atlıyoruz arabaya, geliyoruz. İki, iki buçuk üç saatte buradayız zaten. Dipandire şimdi bize Hint mutfağından çıkan yemekler yapacak. Doğru mu abi?
Doğru.
Sonra ne yapacağız? Buraya oturacağız. Yarım saat yiyeceğiz.
O, aynen öyle.
Yiyeceğiz. Ben başka bir şey söylemiyorum. Sadece şunu diyorum. Yani Göreme'ye gelirseniz Kapadokya, işte Uçhisar, Avanos, Ürgüp, nereye gelirseniz gelin. Buraya gelin, bu Hindistanlı adamın elinden Hint mutfağı yemeklerini mutlaka yiyin. Özellikle butter chicken'ı yiyin. Başka da bir şey demiyorum. Güzel bir video bizi bekliyor. Şimdi geçelim. Güzel güzel yiyelim. Var mı buradan söylemek istediğin bir şey?
Çok teşekkürler gelmek için ve her zaman bekleriz sizi.
Herkesi bekliyorsun değil mi?
Evet, evet.
Tamamdır. Hadi başlayalım. Şimdi şu manzarada nasıl yemeyeceksin? Şimdi nasıl yemeyeceğim? Bana bir açıkla. Yiyeceksin değil mi?
Tabii ki yiyeceğiz.
Vallahi tablo gibi bak Dipandire, tekrardan soracağım sana şimdi.
Hı hı.
Burada yemediğimiz bir şey kalmadı değil mi dükkanda?
Yok, şimdi kalmadı.
Hemen hemen yok gibi değil mi?
Ha,
Tamam. Şimdi bütün masamız hazır. Hava da güzel, on beş derece. Biz Mart ayının ortalarındayız ama Kapadokya'da hava mis. Cıncık gibi bak. Arkamızda da manzara var.
aynen.
Bir yandan karlar, bir yandan güneş, bir yandan Hintli kardeşim Dipandire ama dip diyoruz.
Kar da var.
Doğru mu abi?
Dip, doğru.
Abi bu nedir böyle Allah rızası için ya? Bize bir kere zehri verdin, ilk geldik buraya. Şimdi ne zaman gelsek buraya hep Hint restoranı, başka bir şey yok.
İlk başka bir şey yok.
Hint yemekleri.
Hint yemek.
Sen de Hintsin.
Aşçı, ben de Hint.
Tamam.
Benim aşçılar da Hintli.
Evet.
Baharatlar Hindistan'dan zaten özel.
Evet.
Şimdi başlıyoruz.
Başlayalım. Şimdi butter chicken hastasıyım ben.
Biliyorum.
Hastasıyım butter chicken, biliyorsun zaten.
Evet.
E, ufaktan ufaktan başlayalım o zaman. Sen yiyecek mi? Beraber yiyelim.
Ben beraber yeriz ama tamam.
Tamam, beraber yiyelim. O zaman ha bizim burada da var, tamam, sıkıntı yok. Bir servis daha. Ezgi de oradan yiyecek. Şimdi sen o zaman buradan başla. Şimdi neyden başlayacağız abi?
İlk önce bence pakoradan baş.
Ha, şimdi onun ne olduğunu bir söylesene bana. Şimdi şu ne?
Starter ne diyorsunuz?
Nasıl? Neye?
Başlangıç. Başlangıç ne?
Starter.
Başlangıç.
Başlangıç.
Starter
Tamam.
Ha.
başlangıç.
Starter, başlangıç. Bu şimdi soğan.
Yok, soğan değil. Bu mix pakora.
Tamam.
Or içinde patates, dolma biber, kırmızı biber, soğan ve bu e, un da Hindistan'dan geliyor.
Hı hı. Ha.
Nohut un.
Nohut unu.
Nohut un. Çiğ nohut un.
Abi.
Bu da Hindistan'da getiriyoruz.
Bununla başlıyoruz, doğru mu? Sen de al bir tane.
Evet, doğru. Tamam.
Aşkım sen de al. Hazırsanız gömüyoruz. Hazır mıyız? Kamera arkasında burada dört kişi. Atacan abi kameraya girme ha. Bak olmaz, bir şimdi yiyeceğiz, olmaz yani sen kameraya gir.
Bana düştü, sıkıntı yok. Ben yiyorum.
Bak Hindistan Hindistan'da bu doğru.
Yiyeceksen gel. Heh, nasıl yiyeceğiz?
Elinden alıyorsun.
Evet.
Çatal kaşık yok bizde.
Yok değil mi? Tamam, süper. O zaman yutuyorum ben bunu.
Evet, böyle. Ha.
Heh.
Hmm. Mis gibi değil mi?
Efsane.
Vallahi mis gibi. Kızarmış soğan, biber, hı.
Bundan benzen Türk yemek bir şey var.
Mücver.
Mücver, ha evet.
Hmm.
Biz onu kabakla yapıyoruz.
Mücver.
Kabak da yapıyoruz. Tamam.
Kabak, yeşillikler. Sizde soğan ağırlıklı ama çok lezzetli. Geçen geldiğimizde de yemiştik. Şimdi neye devam edelim abi?
Bu da karnabahar.
Karnabahar. O zaman başlayalım. Yiyelim o zaman.
Evet. Buyurun.
Evet. Hadi. Bundan mı tek lokmada yutacağız? Tek lokmada mı? Sen de benim dediğimi anlamıyorsun ya. Ben şaşıyorum.
Evet, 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 evet. Tek, tek.
<laughs> Dün diyoruz ki gömeceğiz diyorum ya.
Normal değil mi?
Anlamıyor bir şeyler de.
Ama o ilk defa duydum. Nasıl, nasıl biliyorum?
Evet. Nereden bilebilir?
Nereden?
Yutuyoruz ona.
Bu çok güzel. Biraz ballı şeyli.
Sen şeysin, sebzecisin.
Güzel. Kesinlikle çok lezzetli.
Evet, bal da, bal da var içinde.
Bal da var. Hı hı.
Biber var.
Bunu da mı e- elle yiyorlar normalde?
Hı hı.
Acı ve tatlı combination.
Evet. Çok beğendim.
Karnabaharın en lezzetli hali olabilir biliyor musun?
Kesinlikle <laughs> bence de.
Doğru.
Kesinlikle. Şu ekmeği var ya kıpkırmızı yapaydın. Beni bitirirdin.
<laughs>
Sarımsaklı maydanozlu ekmek yapmışsın.
<laughs>
Mis gibi. Tamam, şimdi neye devam edeceğiz?
Şimdi
Evet. Bunu hiç açmıyoruz.
ilk önce patates tadına bakabilirsiniz. Bu
Bu da Hint usulü.
Hadi bakalım.
Hint. Tam Hint çok sade ve çok meşhur. Vegetarianlar beğeniyorlar, çok
Hmm.
Hı hı.
yiyorlar. Means normalde restoran gittiği zaman vegetarian adam buna sipariş verecek kesinlikle.
Çok lezzetli.
Vejetaryen olan bundan yiyor.
Kesinlikle buna sipariş verecek.
Kesin. Yalnız kimyon tohumuyla yaptı. Kimyonla yapmadı.
Çok güzel. Nasıl geliyor aroma?
Çıtır çıtır geliyor değil mi?
Hı.
Vallahi mis gibi.
Yaptığı zaman gördü zaten. Çok sade bir şey.
Hmm.
Hı hı.
Hiç aynı.
Herkesin evde yapabileceği bir şey aslında.
Türkiye'de herkes yapabilirsiniz.
Evet.
Çok iyi her şey var Türkiye'de.
Hı hı.
Oh mis. Şimdi ne devam ediyoruz? Şununla mı?
Şimdi alu paratha. Bu patates.
Al karıcığım.
Teşekkür ederim.
Evet, buyurun. Dip. Şimdi bunun içinde patates var.
İçinde patates, baharatlı patates.
Evet, şöyle gösterelim bir.
Aynı.
Kamerada çekiyordur inşallah.
Oo.
Tamam. Bizim aslında patatesli gözleme gibi ama siz bunun içindeki baharatları Hint usulü yapıyorsunuz.
Aynı. Ve hamur taze aç açıyoruz.
Evet, elde açılıyor.
Hı.
Burada bu arada hiçbir şey
Hazır yok.
beklemiş değil.
Hı.
Hazır değil. Kendileri burada sipariş usulü hazırlıyorlar. Biz şu an neredeyiz? Tekkaya Otel'in en üstündeyiz.
Doğru.
Normalde restoranın adı Namaste Indian Food, doğru mu?
India. Doğru.
Öbür tarafta ama şu an pandemiden dolayı otelin üst katında, oraya kapatıp burada hizmet veriyorlar.
Çarşıda. Hı hı. Doğru.
Vallahi biz gelip Yiyoruz. Gerçekten Hint mutfağına Hintli birinin elinden yemek kadar güzel bir şey yok. Ben şeyi çok merak ediyorum. Hindistan'a gittiğimizde zorluk çekmeyiz değil mi? Burada yedik ya böyle.
Yok. Orada daha değişik gelecek size.
Hmm.
Çünkü her bir yerde aynı butter chicken e, North India'da farklı bir şey yapıyor.
Hı hı.
Sağ taraf gittiği zaman biraz farklı oluyor.
Hmm.
Aynı yemekte farklı lezzet göreceksin. Ve el lezzet.
Baharatlardan dolayı mı yoksa el lezzeti mi? Hmm.
El, el lezzet çok önemli bir şey bizde.
Ustadan ustaya değişiyor. Senin elin lezzetli ama Dipandire.
Teşekkür ederim.
Çok çok güzel bir şey bu da. Yani patatesli gözleme ama Hint usulü patatesli gözleme.
Bu normal orijinal böyle.
Orijinal böyle.
Biz burada restoranda tabii ki e, yabancı misafir Türkler geldiği zaman soruyoruz.
Hı hı.
Nasıl acı nasıl yiyorsunuz? Ona göre yap.
İsteğe göre yapıyorsun hanım.
Aynen.
Nasıl?
Çok lezzetli.
Fena değil mi?
Şu da efsane.
Burada bir şey var.
Bu matar panir. Matar demek ki bezelye.
Hı.
Hmm.
Peynir demek ki bizim özel peynir. Biz köyden burada süt getiriyoruz. Kendine peynir yapıyoruz.
Hı hı. Hı.
Ve domates, soğan karışık sos.
Taze, yani kendi yaptıkları peynirden hazırlıyorlar.
Hı hı.
Ben şöyle yapayım hatta. Şurayı biraz açalım.
Doğru.
Heh, sana oraya koyayım. Sen de oraya aç hayatım. Sana da oraya koyayım. Ben de şu tabağı kullanayım. Nasıl?
Doğru.
Olur.
Doğru hamle yaptın değil mi?
Evet.
Güzel. Doğru hamleleri severim.
Hiç tabak yokmuş gibi yukarıda.
He.
Aşağıda pardon.
Şöyle servis edeyim.
Yeter yeter.
Heh. Dipandire bir şey soracağım sana.
Hı hı.
Kaç yıldır Türkiye'desin?
Tam yedi sene oldu.
yedi sene.
Hmm.
Her gün yiyor mu bunlardan, doğru söyle.
Ortada her gün yemiyorum tabii ki.
Niye yemiyorsun? Bal yiyen
Her her gün yemek isterim ama her gün olmuyor zaten.
ha, olmuyor mu her gün?
<laughs> Olmuyor.
Tamam abi o zaman bir şey demiyorum sana. Ben senin olsam her gün yerim. Heh. Evet.
Şimdi buna yemek için
Heh, nasıl yiyeceğiz bir göster bakın bize.
Hmm. Teşekkür ederim.
Heh. Biraz.
ekmek alıyorsunuz.
Tamam. Biraz çekimde zorlanıyoruz, kusura bakmayın. Böyle şey olunca. Heh. Sarımsaklı ekmeği alıyoruz.
Daldırıyoruz.
Evet.
Evet, böyle dil alıyorsunuz.
Mis gibi. Beyaz, kırmızı değil. Evet aldık.
Buna böyle kapça gibi yapıyorsunuz.
Böyle batırıyoruz. Doğru mu? Heh.
Böyle kapça oluyorsun.
Evet şöyle kepçe.
Öyle.
Heh. Kepçemiz hazır. Yutacağız mı şimdi bunu? Yani yutacağız.
Evet.
Yani yiyeceğiz.
Doğru.
Hadi yiyek.
Bunu ilk defa yiyoruz bu arada da çok güzelmiş.
Hmm. Geçen geldiğimizde de yaptı. Sen yemedin mi?
Yo. Yemedim. Yoktu. Var mıydı?
Yaptım.
Hatırlamıyorum.
O mushroom matardı.
O
Aynen bak.
Peynir.
sebzeliydi ama böyle soslu değildi peynir olan.
Ha, o farklı. Vegetable kadai'di o.
Evet evet.
Farklı sebze.
Heh, tamam o çünkü
Hı.
Bu farklı. Ben bezelyeyi yemedim daha önce Hint mutfağında.
Hı.
onda şey vardı. Sebze ağırlıklıydı. Sanki böyle salata sebzeleri tavada çevirmiş, peyniri de koymuş.
Ben buna daha seviyorum.
Bunu daha mı çok seviyorsun?
Kesinlikle daha güzel bence de.
Aynen bu. Diğeri böyle salata gibiydi.
Peynirini de kendileri yapıyorlar. O da çok güzel bir şey. Tuzsuz peynir.
Tuzsuz peynir.
Bir tık yine acı.
Evet, acı.
Bu peynir kızartabiliyorsun.
Hı.
Normalde Türkiye...
Hellim gibi.
Hı. Hellim.
Bilir misin hellim peynirini?
Evet, hellim biliyorum.
Kızar. Oh. Ya bu Hint mutfağı aslında bizim yemek kültürüne çok uygun, biliyor musun? Damak tadımıza. Çok baharatlı ya.
Hmm.
Ama biz Adana'da yaşadığımız için öyle tabii.
<laughs> Aynen.
Genelde bizde hep baharatlı olur. Şimdi bu chicken curry mi?
Chicken curry.
Aslında yani Hindistan'da böyle mi yapılıyor curry?
Evet.
Dur şunu çekeyim biraz.
Chicken curry. Heh, şu onu bir çeksen. Şöyle bir koyalım.
Hı.
Chicken curry bir şey göstereyim.
Heh.
Bu masala sos var ya.
Evet.
Bu daha sulu olabilir.
Hı.
Ama e, Hindistan'da yapıyorlar. Çünkü bu pilavdan çok seviyorlar.
Hı hı.
Pilavdan yediği zaman biraz daha sulu yapıyorlar.
Ha. Anladım.
Lezzet aynı.
Anladım. Şöyle biz şöyle alalım.
Ben size vereyim.
Hı.
Teşekkürler.
Tabi burada siz e, şeyleri e, tavuğu önde, önceden zerdeçalla bir haşlıyorsunuz.
Zerdeçalda haşlıyoruz.
Böyle mi?
Tavuk sapsarı.
Alamadım.
Oo.
Zerdeçal sadece tadı olarak biz kullanmıyoruz.
Hı hı.
Zerdeçal e, ilk önce e, tavuk kestiği zaman biz zerdeçalda ona yıkıyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Yıkıyor musun?
Yıkıyoruz.
Ha.
Zerdeçal koyuyoruz, sudan yıkıyoruz. Çünkü zerdeçal bizim için bu antibiyotik zaten
Hı.
Hmm.
Antibiyotik çok kullanılıyor değil mi Hindistan'da?
çok çok.
Her yemekte kullanılıyor mu? Neredeyse.
Her her yemek.
O yüzden kansere yakalanma oranı çok düşük değil mi?
Doğru.
Hindistan'da. Vallahi mis gibi. Aslında bizim yediğimiz köriyle alakası yok bunun.
Çok güzel. Evet.
Hı.
Sarı ya bizde köri. Krem.
Evet, evet.
Mesela burada hiç alakası yok.
Hiç alakası yok.
Patatesli gözlemede de gözlemenin şey patatesin harcında da var değil mi zencefil falan?
Evet, evet.
Bunda.
Sadece bu sade ekmekten zerdeçal yok. Başka benim hep bildiğin yemekte zerdeçal var.
Var.
Bunu böyle ekmekle yiyeceksin ya. Şöyle dalacaksın.
Aynen doğru.
Heh, şöyle dalacaksın. Şöyle yiyeceğim bunu. Şimdi dağının kuyruğunun koptuğu yere geliyoruz.
En güzel. Favorimiz daha, daha, daha doğrusu.
Favorimiz
Bize göre.
<laughs>
butter chicken. Çok severiz. Hastası şöyle yapalım dur.
Buyurun.
Şununla da alabiliriz
Burada bu kaşık vardı,
Var.
şuna. Hı.
Var.
alabilirsin.
Şöyle yapalım. Bu fena bir şey. Bu harbiden milletin böyle elini ayağını titretir.
Doğru. Bu dünyada herkes seviyorlar zaten.
Nereye koyayım seninkini? Şuraya aç istersen.
Burada.
Heh.
Burada koy. Tamam.
Biraz daha koyayım dipandire. Sana torpilli koyayım. Heh.
Şimdi bu tamam. Bir de burada bir şey var. Büryani var. Bu heh, büryani de fena bir şey.
En son. Hintler normalde
Bunu yanına koymayalım mı büryaniyi?
biryani yanında biz koymuyoruz.
Sade mi yiyorsunuz?
Ek, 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 yok, sade yemiyoruz. Sonra kari falan dokulabilirsiniz.
Hı hı.
Ama ilk önce ekmek bitirmesi lazım Hint yemeği.
Ha, önce ekmek yeniyor sonra pilav.
Sonra pilav.
Tamam abi. Dipandire ekmek bitti ya.
Tamam, doğru yoldasın işte.
Yaparız size ama pilav çok var. O yüzden az ekmek yap.
Heh. Yalnız bu butter chicken var ya harbiden.
Efsane bir şey.
Yani şu Göreme'ye, Kapadokya'ya gelme sebebim diyebilirim. Bak yemin ediyorum sana çünkü bugüne kadar buraya geldiğimizde ya pide yiyorduk ya güveç yiyorduk. Testi kebabı yiyorduk ama son bir yıldır özellikle yani sırf bunu yiyip döneriz, doğru mu?
Şimdi ya.
Sırf bunun için geliyoruz açık konuşmak gerekirse.
Doğru, kesinlikle.
Atıcı abi kızma ama yani senin otelde bu olmasa biz buraya zor geliriz gibi, ben sana söyleyeyim.
Bir daha gelemeyeceğim bu gidişle.
Hı.
<laughs> Son gelişinde filan.
Yani bu çok ayrı bir şey ya.
Doğru.
Kesinlikle efsane bir şey.
Vallahi var ya, sos ekmeğe batır batır ye buna ya. Bunu ekmekle yiyeceksin yani. Oo. Nasıl?
Efsane her zamanki gibi.
Çok fena ya. Lokum lokum. Bak ağızda eriyen krema bu.
<laughs>
Harbiden bu ağızda eriyen krema.
Zaten isim öyle. Butter chicken. Tereyağlı chicken.
Butter chicken. Tereyağlı tavuk.
Tereyağlı tavuk.
Türkçe meali. Evet, ne yapıyoruz şimdi dip?
Büryaniyi açıyorsun.
Açıyoruz mu?
Açıyoruz.
Kutuma gitmek istiyorum ustam.
<laughs>
İznin varsa kutuma gitmek istiyorum. Bu nasıl bir şey?
Bak hala duman çıkıyor.
Hala duman çıkıyor. Hala böyle ne desem bilemedim. Şununla servis yapsak olur mu? Hı.
Sileyim mi?
Sos karışsa bir şey olur mu Dipandre?
Bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz. Ya bu nedir ya?
O gösterebilirsin böyle.
Şöyle göstereceğim bak.
Hı, sıcaktır.
Şuna bak. Evet, elim yanıyor şu an. Şimdi buradan şöyle ben bir giriyorum.
Aynen.
Tel tel dökülen bir.
Oo.
Böyle pasta gibi kesiyorsun, alıyorsun.
Nereye tabağının üst, ha, üstüne sosla beraber yiyeceksin sen.
Üstüne. Ben üstüne yiyeceğim. Evet, sosla yiyeceğim.
Tamam, şöyle bir servis yapalım. Heh.
Teşekkürler.
Bir tane daha. Bu çünkü yersin yersin bir şey.
Yeter bana.
Yetmez, yetmez.
Yeter.
Yetmez yetmez. Bu nasıl?
<laughs>
Dipandire sen de sosun üstüne mi koyayım?
<laughs> Evet evet böyle. Tamam, bana yeter.
Nasıl yeter ya?
Ben yiyorum her gün. Benim en favorite, en sevdiğim yemek zaten biryani.
Heh. Bür, büryani. Buna büryani diyorsunuz değil mi?
Evet. Sen Hindistan geldiği zaman ben öyle bir yer götüreceğim size ki biryani diyeceğim ki oh efsane.
Hı.
O kadar.
E, o derece.
O derece. Means
Tabii buranın bir özelliği de şey, yani baharatlar falan hep Hindistan'dan geliyor. Buradan kullanmıyorsunuz.
Tabii canım.
Buradan kullan.
Değil mi?
Yok zaten.
Yok.
Yani yok zaten.
Yok.
Şunu sen devam edersin. Şunu şuradan bir alalım.
Ve biryani e, sizde pide house var ya, bizde biryani house var.
Vallahi. Heh. Hı hı.
O kadar.
Ha. Bizde pideci var. Sizde büryani house var.
To orada farklı farklı biryani çeşit sadece.
Büryan evleri.
Başka bir şey satmıyorlar.
Allah Allah.
Yalnız bu çok iyi bir şey ya. Kuzu etli.
Bu kuzu etli.
Bakıyoruz zaten.
Tamamen yani kuzu etinden yapıyorlar ama çok lezzetli bir şey.
Oo.
Lokum gibi ya.
Pirinç de özel basmati pirinç. Bu Hindistan'dan oluyor.
Basmati pirinç.
Başka bir yerde yok.
Hı hı. Bu turunculuklar nereden geliyor? Turuncu pirinçler var ya üzerinde.
O e, renk safrandan geliyor.
Safrandan.
Biz İran safran bazen kullanıyoruz.
Hı hı.
Hint safran olmasın diye. E, İran çünkü her taraf var.
Hı hı.
Yoksa Hindistan'dan getiriyoruz.
Yalnız var ya pamuk ya. Harbiden pamuk ya. Çok iyi bir pilav. Yani var ya böyle tel tel dökülüyor. İçinde de bir sürü işte kakule falan da mı koyuyorsunuz? Yıldız anason falan.
Kakule, yıldız, siyah kakule, yeşil kakule. Sizin gibi bir sürü.
Bir sürü baharat var değil mi Hint mutfağında? Çok.
Ve bir tane sizde o var, hmm, defne yaprak var.
Hı hı.
Hı hı.
Bizde e, bay leaf var. Aynı şekilde ama bu farklı.
Hmm. Peki Türkiye'de en beğendiğin, en sevdiğin, yedi yıldır buradasın.
Hı hı.
En sevdiğin yemek hangisi oldu?
Ama lahmacun çok sevdim Antep'te.
Hı.
Şimdi yemiyorum çünkü orada dana et. Sonra öğrendim.
Sen dana eti ku- kullan yemiyorsunuz değil mi? İnanç gereği yemiyorsunuz.
Yemiyorum. Evet.
Kesim de yapılmıyor Hindistan'da, yasak mı?
Hindistan'da yasak. Ama benim için o kadar öyle sıkıntı yok. Means e, ben öyle iyi falan demiyorum.
Hı hı.
Sadece öyle yaşadım ya çocukken. Öyle öyle büyüdüğü için içinde gelmiyor.
Evet, öyle yetiştin, öyle büyüdüğün için.
Ve
Hı.
anne baba da bence istemez ki ben yiyeyim diye. Ben de tamam.
Hı. Orada inek kut şey değil mi? Yani kutsal mı? Yok, yoksa sadece kutsal ama tapma mapma yok değil mi?
Kutsal.
Sadece karışmıyorlar. Hiçbir şey yok.
Aynen.
Böyle sokaklarda inekler minekler geziyor.
Aynen. Geziyor.
Dükkanın içinde gelip yatıyor. Doğru mu?
Yok, öyle doğru değil. O in, inter, internette yanlış bir şey de gösteriyorlar.
Biri bana dedi dükkanın içinde dur. Öyle mi?
Hı.
Çünkü birisi dedi bana dükkanın içinde duruyor. Yani böyle so- sokakta falan.
Bazen insanlar düşünüyor ki biz ona dua ediyoruz.
Hı hı.
Ee, Öyle bir şey yok.
Değil mi?
Sadece kutsal bir hayvan, iyi bir hayvan. Onlar inancı ne ki bu bize her şey veriyor. Süt veriyor.
Hı hı.
Ee, mesela ha e, kimin evde önceden her evde bir inek her zaman vardı.
Ha.
Kendine inek.
Tamam.
Ve e, Ayurveda'da öyle de diyorlar. İnek kokudan size kanser gelmiyor.
Hmm.
Çok iyi bir şey. Means inekten çıkanlar çok iyi bir şey.
Evet.
Sağlık.
Şimdi bizim e, Dipan, Dip'le şöyle bir şeyimiz var. E, hayallerimiz var. Hindistan'a gitme bir hayalimiz var. Şu virüs falan bitse, bir korona falan bitse biz böyle Dipandire ile gidip Hindistan'da böyle bir ay kalmayı düşünüyoruz.
Doğru.
Niye Dipandire? Çünkü kendisi Hintli. Her şeyi biliyor.
Hı hı.
Biz oraya gittiğimizde zorluk çekmeyeceğiz.
Doğru.
Bütün sokakları böyle Hindistan'ın içinden geçeceğiz inşallah.
Aynen.
Böyle bir niyetimiz var. Kaç saat sürüyor burada Hindistan?
Altı buçuk saat direkt uçuş var.
Direkt uçuş varmış bak. Ama şu bir an önce virüsün bitmesi lazım. Öyle bir durum var. Onu bekliyoruz.
Aynen öyle. Çünkü orada da her şey açılması lazım çekmek için.
Evet şu an. Ama gidersem işte Dipandire'yle gitme gibi bir niyetim var. Bunların kralını orada yiyeceğiz ha, öyle mi şimdi?
Ha, evet.
Ama sen de burada güzel yapıyorsun ha Dipandire. Yani şimdi hakkını hakkını yemeyek şimdi harbiden.
Çok. Ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel.
Ama orada yersem güzel yapmadığını düşünebilirim. Öyle bir sıkıntı var. Farkındasın değil mi? Yani sen yapamıyor musun dersem darılmaca gücenmece yok bak ona göre.
<laughs> Yok, e, doğru. Means ben kendine için söylemiyorum. Ma- mesela çok Hintler geliyor ya.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da diyor ki sizin yemek bazen Hindistan yapanlardan bir yerden daha iyi. Çünkü zaten biz e, authentic, authentic demek ki nasıl yemek varsa öyle vermek istiyoruz.
Hı hı.
Normalde sen İngiltere falan gidiyorsunuz. Orada yabancı için değiştiriyorlar.
Hı hı.
Hı. Onların damak tadına göre uyarlıyorlar.
Ha, o zaman iyi olmuyor.
Evet.
Mesela İngiltere çok müşteri geliyor burada.
Hı hı.
Onlar aynısı diyorlar. Ki onlar bizim için farklı bir şey yapmaya çalışıyor ama biz bunu seviyoruz.
Hı hı.
Zaten
Yemek böyle de öyle yiyeceksin.
Evet.
Ben beğeneceksin yoksa beğenmeyeceksin.
tabii canım bir yemeğin şeyi vardır. Bir standartı vardır.
Hı.
Kimsenin damak tadına göre uyarlamaya gerek yok aslında.
Aynen.
Vallahi mis gibi ha.
Kesinlikle.
Dipandire'ye çok teşekkür ediyoruz bizi aydınlattığın için.
Afiyet olsun.
Var mı buradan Hindistan'daki dostlarına söylemek istediğin bir şey? Belki şimdi bak seni izleyecekler Dipandire. Bak şimdi izleyecekler. Ben sana linkini atacağım.
Bak Türk
Tüm Hindistan'a göndereceğim WhatsApp'tan.
<laughs>
Başka bir şey varsa başka bir şeyden. Herkese diyeceksin ki bak biz YouTube videosu çektik. Bunu tüm Hindistan'a yayın. Tamam mı? Anne baba orada değil mi Hindistan'da?
Hindistan'da.
Vallahi varsa söylemek istediğin bir şey burada annene babana. Hint, Hintçe bir şey küfür etme ama bak. Hintçe bir şey söyle. Onlar da gönder, onlar da izlesinler. Bir de beğensinler, abone de olsunlar.
अ, बस घर वालों से यही कहना है कि जो अपना पर्पस था यहाँ पर इंडियन रेस्टोरेंट खोलने का वो फुलफिल होता दिख रहा है, because एक टर्किश लोग ही जो थे जो इसको इतना पसंद नहीं करते थे, But हाँ कुछ लोग हैं जो इतना पसंद कर रहे हैं कि इंडिया आने के लिए भी तैयार हैं, तो I think we are doing a great job.
İnşallah sövmüyordur. İnşallah.
Bu kadar mı? Küfür etmedin değil mi? Doğru söyle. Bak bize itelemedin, beni falan gösterdin.
İzleyebilirsin, sorabilirsin.
Ya bilmiyorum ya.
<laughs>
<laughs> Yani biz bilmiyoruz işte, bir şeyler dediysen bana. Sıkıntı yani, beni gösterecek bir şeyler dedin ama.
Yok. Eee, ben anne baba da anlattım ki burada Hint lokanta açmak için şimdi bu mükemmel oldu. Çünkü şimdi Türkler de yemeye başladı.
Hı hı. Evet.
Önceden sevmiyordu.
Hı hı.
Ve o kadar beğeniyorlar ki Hindistan'da gelmek istiyorlar, çekmek istiyorlar.
Hı hı.
O bizim tamam iş falan farklı bir şey ama açmak için iyi bir şey oldu. Means
Vallahi eline koluna sağlık. Hint mutfağını bize sevdiren adam. Dip. Senin Allah'ına kurban.
sağ olasın.
Adana'ya geldin. Adana'da kebap yedik.
Aa, kebabı süper.
İçli köfte yedik. Mezeleri yedik. Muzlu süt içtik.
Muzlu süt içtik.
Şırdan yedin mi?
Şuradan iyi mi? Sen biliyorsun ama görüntülü iyi değil.
Niye yemedin? Hayır, sen Hindistanlısın. Görüntüye niye takılıyorsun ki? Yani sanki benim başıma İngiltere kraliyet ailesinden gelmiş bir adam sanki. Ulan Hindistan'dan geliyorsun zaten. Görüntüye ne bakıyorsun? Biz diyoruz mu sana böyle elinle yiyorsun, avuçluyorsun, Hintli dayılar böyle yolda geziyor diye. Ha?
Yok, o görüntülü farklı bir şey. Ama diyorum yok, iyi mi?
Mumbar yedin mi? Onda görüntüde bir şey yok mesela mumbarda. Tamam hadi şırdana dedin. Mumbarda bir şey yok. Bildiğin böyle uzun ince bağırsak.
Ona sen bahsetmedin bana. Ben ben nasıl bileyim bomba falan.
Suç benim yani.
Evet.
Tamam, suçu üzerime alıyorum. İlk Adana'ya geldiğinde o zaman seni götürüyorum mumbara.
Tamam.
Peki Hindistan'da sakatat kültürü nasıl? Yeniyor mu? İşte ciğerdir, dalaktır, böbrektir, yürektir.
Yiyor, yiyor, yiyor.
Yeniyor mu?
Yiyor. <laughs> Hepsini yiyorlar.
Hepsini yiyorlar. Vallahi güzeldi Pandire. Havada mis.
Mis.
Şimdi biz böyle güzel tatlı bir şeyler var mı burada?
Tatlı olarak bizde çok çeşit yok şu anda çünkü malzeme yok.
Hi- hi-
Ve o sadece bu tatlı yapmak için, bu malzeme getirmek için çok pahalı geliyor.
Hı hı.
Ve o tatlı bozuluyor. Atmak zorunda kalıyor. O olmuyor. O yüzden biz tatlı olarak tatlı sadece sizin sütlaç gibi bizim de rice kheer var.
Tatlı vermiyorsunuz. Hı.
Ona yapıyoruz, ona veriyoruz. Ve bir tane havuç helvası var.
Havuç helvası. Hmm.
Gajar ka halva diyoruz. Ona yapıyoruz.
Hmm.
O ben herkese tavsiye demiyorum çünkü malzeme eksik.
Anladım. Ama tabii sen burada özellikle o baharatları Hindistan'dan getirmen. İstesen hani buradan da belki bulamazsın değil mi Türkiye'de?
Türkiye'de bulamıyorum o yüzden. Yoksa burada daha ucuz gelir bana.
Oradan getir.
Mesela Hint çay çok meşhur. Hint çay, e, Hint çay insanlar geliyor dışarıdan Hint çay içmek istiyor burada.
Hint çayı. Yok mu?
Yok ama biz getiriyoruz Hindistan'da. Çünkü bu çok önemli bir şey. Adam istiyor.
Bütün böyle bu buraya burada şimdi şöyle bir şey var. Şu bu yemekleri yediğin zaman yanına beş litrelik su alıp öyle yatman lazım.
Çünkü bütün gece yanıyorsun böyle.
Evet, su çok
Yani ama şey değil böyle.
Baharat yediğin.
Rahatsız eden bir yanma falan değil yani. Çok acayip susatıyor.
Ama o da sağlık bir şey. Çünkü sen su içiyorsun sonra sonra.
İşte işte sizde sizde de mesela yani bütün yemekler böyle çok baharatlı olduğu için biz mesela buraya geldiğimizde yiyoruz abi, sabaha kadar iki üç tane su bitiriyoruz. Yanıyoruz çünkü sabaha kadar. Ama çok lezzetli, hiç rahatsız etmiyor.
Çünkü ben bu sonra bildim. Çünkü e, burada diyorlar ki ya ben iki buçuk litre su içtim. Onlar için çok oldu diye.
Hı.
Benim baba her gün beş litre en az en az beş litre su içiyor. En az beş litre su kesinlikle içiyor.
Abi üç öğün yemek yiyorsun. Zaten bu baharata içersin. İstemsizce içersin çünkü sürekli su içme isteği oluyor. Şimdi biz neredeyiz? Biz Göreme'de Tekkaya Otel'in en üstündeyiz. Namaste Indian, Indian Food. Doğru mu? Ee, gelirseniz dipi bulun. Dipi deyin ki böyle elimiz ayağımızı titret bizim deyin.
Aynen.
Titretir o size. Ama butter chicken yani büryani de çok iyi. Ama böyle ekmek de böyle batırıp batırıp yemek istiyorsan butter chicken mutlaka deneyin değil mi? Sen de yani söyle şimdi, hiç hakkını yemeyelim.
Kesinlikle.
Bütün yemekler çok iyi. Biz Adana'dan geldiğimiz için bizim damak tadımıza çok uyuyor. Çünkü bize de baharatlı yapılır.
Aynen.
Ama mutlaka buraya gelirseniz ben tavsiye ediyorum. Dediğim gibi son bir yıldır ben geliyorum. Güzel güzel yiyorum. Hatta dün de bize karides yaptı. Jumbo karides'te ne yaptın o? Böyle yine baharatlı yaktın bizi sabaha kadar.
<laughs> Aynen bu e, karnabahar gibi soslu.
Heh bak duyun. Böyle bir baharatlı şey yapmış, susamlı karides. Böyle bir şey yok yani.
Kırmızı biber koyuyoruz o yüzden.
Heh, ahtapot yaptı böyle. Hele bir balık kızarttı. Onu da gene Hint usulü baharatları koydu içine.
Hı hı. Aynen, aynen.
Fena yani.
Ve butter chicken her zaman oluyor senin masada.
Eh, aynen butter chicken hiç eksik olmuyor.
O eksik olmaz.
Onu her geldiğimizde mutlaka yiyoruz yani.
<laughs> Namaste, namaste.
Görüşürüz. Hadi el sallayalım. Namaz onu en sonunda e, ilk, ilk başta girerken diyeceğiz.
E, tamam.
Nama, ha görüşürüz nasıl deniyor?
Görüşürüz.
Hindistan Hintçe.
Alvida.
Elveda.
Alvida.
El, el, görüşürüz. Elveda. Kendinize popüler davranın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.